Sağ ol Selim.
Şu anda hemen oluyor mu?
Evet. Burada
Bugün Bursa ile Kırklareli sanayisini bir araya getiriyoruz. Türkiye'nin e, üreten ve büyüyen şehirleri olarak çok ortak yönümüz var. İki organize sanayi bölgesi arasında bizim organize sanayi bölgemiz Trakya'nın seçkin bir organize sanayi bölgesi ve büyüyen bir organize sanayi bölgesi. Ee, şu anda beş bin dekar alandayız ve ama sonunda on iki bin, on beş bin dekara çıkacağız. Trakya'nın en büyüğü olacağız.
Şehirdeki ekonomik refah, istihdam, ihracat, huzur, güven her şeyin önünde geliyor. Ve hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla artık Türkiye'de böyle bir belediyecilik anlayışı gelişti açıkçası. Yani sanayinin önünü açmaya çalışan, sanayiye bu konuda e, altyapı oluşturmaya çalışan bir belediyecilik anlayışı gelişti. Allah'a şükürler olsun biz de Bursa olarak bu konuda çok şanslıyız. on yedi milyar dolara yakın ihracatımız var. Efendime söyleyeyim Bursa olarak.
Buraya bakabilirim, evet.